Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Burası Bağlar Mahallesi. Kadınlar Pazarıymış. Şu anda giyim bölümüne geldim. Bu pazarın bir kısmı sebze meyve, bir bölümü de giyim. Giyim sergisine denk geldim. yüz liraya penyeler var arkadaşlar. Gerçekten de kalitesi çok güzel. Bakar mısınız? Çok güzel, ihtiyacı olan için hem yeme hem de giyim iç içe kurulmuş bir pazar. Ne kadar şu çamaşırlar? Çamaşırlar yüz liraymış. Şu kıyafetler. Başka neler var bilmiyorum. Bunlar yüz liraymış. Çok rahat. Kumaşı da çok güzel. Bluzlar var. İnanın yüz liraya penye bile verilmiyor. Çok güzel penyeler var. Bunlar hep yüz liraymış. yüz liraya penye bile yok. Fiyatlar da çok uygun. Fiyatlar da çok uygun geldi bana. Bunlar ne kadar?
yüz lira.
Ürünü gel.
Özeldir. Dompak peyniri çok hoş tişörtlerdir.
Şöyle.
Hepsi sentetik tişörtler. Böyle modelini size göstereyim.
yüz liraya gerçekten çok güzel. Mağazalarda bunlar beş yüzden aşağı değil.
Bunlar da erkek tişörtleri.
Bunlar ne kadar?
Bunlar da yüz lira aynıdır. Bunlar da bayrama özel kampanyalardır.
yüz liraya.
Evet.
Gerçekten çok güzel penyeler.
Hoş, çok güzel tişört.
Çünkü yeri çok güzel, kalitesi güzel.
Burada kapılarımız var. Şu kapı.
Kaprilere de bakalım.
Evet. Kapılar da böyledir. Üçlü ceptir.
Çocuk kaprileri.
Kapılardır. Çok güzel kapı.
Gerçekten çok güzel, kaliteli ürünleriniz.
Hepsi kalite. Adımız kalite.
İnşallah bol müşterileriniz olsun ve isim.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Arkadaşlar şurada da kapriler gördüm. Evlerde giymek için çok güzel. Ne kadar? yüz elli. Kumaşı çok güzel. Bunlar yüz elli liraymış. Şöyle bakayım başka neler var bakayım. Pantolonlar var. Hepsi yüz elli mi? Bu ne kadar? iki yüz elli.
Süzgeçler var, çok güzel. Ne kadar bu?
Bakayım. E bu otuz beş T L.
otuz beş liraymış süzgeçler, çok güzel.
yirmi lira bu da.
Ha şu da çok güzel. Şu da çok güzel. Pirinç falan da yıkıyorlar bunda. Teşekkür ederim canım. Hayırlı işler. Bakar mısınız? Şurada yapraklar gördüm. Salamura yapıp satışa da sunmuşlar. Çok güzel, tazecik.
iki yüz lira.
Kilosu iki yüz liraymış arkadaşlar. Lahanalar ne kadar?
Lahana kilosu yirmi beş yirmi yok.
yirmi liraymış lahananın kilosu.
Marul tanesi yirmi yok.
Tanesi yirmi. Ne kadar bağı?
Lahana on lira abla.
O bağı on liraymış. Bana çok uygun geldi. Dur.
Şu anda Diyarbakır Hevsel bahçelerinden gelen semizotumuz. Hakiki organik, bir damla ilaç yoktur. Diyarbakır'a ait Hevsel bahçelerine organik semizotumuzdur.
Ekiyor musunuz onu?
Tabi tabi arkadaşlar ekiyor, biz de onlardan alıp halka sunuyoruz burada.
Ne kadar bağı?
Bağı şu anda yeni çıktığı için halkımız alışsın, yoğurtla beraber yesin, çok faydalıdır, on liradır efendim. Hevsel bahçelerine ait şu anda bu da nane.
Dur.
Hani kış, yazın kurutacaksın, yaz, kışın da şifa niyetiyle suya atıp yiyeceksin, içeceksin.
Evet.
Bu da reyhanımızdır. Bu da evet Diyarbakır'a aittir.
Bunlar hepsi on lira mı?
Tanesi on lira. Bu da bizim güzel reyhanımızdır. O da şerbeti oluyor. Yani kola, mola, kola, turka, Coca-Cola gerek yok. Buna alıştın mı hepsinde vazgeçiyorsun.
Evet.
Evet. Zaten limonun her derde dava olduğunu biliyoruz.
Limonumuzu da gösterelim şöyle.
Limonumuz, limonumuz da şöyle bir söyleyeyim.
Çok güzel.
Biraz pahalıdır ama şifadır ablam benim. Ben teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. İnşallah bol müşterileriniz olsun.
İnşallah. Domates on iki buçuk, on iki buçuk.
Herhalde yeni indirime girmiş.
Buradayız on iki buçuk.
Kapış kapış gidiyor.
Evde on beş, burada on iki buçuk.
Şöyle. Bakar mısınız?
on iki buçuk.
Herkes poşetini dolduruyor.
on iki buçuk, on iki buçuk.
Bir salatalık reyonu daha. Her yerde fiyatlar farklı. Burada da on beş liraymış. Patlıcanlar yirmi beş lira. Biberler yirmi beş lira. Boy boy.
Bir poşet alayım abi.
Acısı, tatlısı, dolmalı. Hepsi de ayrılmış. Yeşillikleriniz çok ucuz.
Evet beş lira. Destesi beş lira.
Gerçekten de çok uygun fiyatlar. Ben
Evet her şey. Roka da beş lira, maydanoz da beş lira. Pırpar da var abla, bak bunu sabah gece dörtte topladım ha.
maydanozları,
Ben kendi elimle topladım.
semizotları var.
Evet.
Kilosu ne kadar?
Kilosu yirmi beş lira. Biz kendimizin olduğu için yirmi beş liraya veriyoruz.
Kabaklar çok taze. on beş liraymış. Tavuk ciğerler de satılıyor böyle. Ne kadar kilosu?
Paketler otuz.
Bunlar da yarım kilo ancak herhalde. Kilosu altmış liraya tavuk ciğerler var. Diyarbakır'ın yöresel peyniri mi bu?
Diyarbakır yöresel abla. Keçi örgü peyniri abla.
Peynir.
Diyarbakır Karacadağ.
Kilosu ne kadar?
yüz yetmiş abla.
yüz yetmiş. Peynir gerçekten çok lezzetli görünüyor. Keçi peyniriymiş.
O kadar yeter usta. On, ondan ver ben yine sen ya.
Şu peynir. <laughs>
Ona ver.
Ha, ondan ver, onu seviyorum ben.
Şu da değişik değil mi?
Ha, bunlar çeşitleri.
Tel peynir gibi şu.
Ter peynir abla.
Evet, evet.
Yaprak peynir.
Hmm, yaprak peynir var. Çok değişik peynirleriniz var. Şurada şey var, baharatlı.
Otlu peyniri.
Van otlu peynir o.
Evet. Diyarbakır salamura.
Onun tadına bakabilir miyiz?
Tabii tabii.
Otlu peyniri hiç yemedim. Vallahi uygun fiyatlarınız.
Fiyat uygun abla.
Evet.
Fiyatı en uygun.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim abla.
Domatesler çok güzel. Taş gibi.
Bunlar çerinin kuzeni Veri oluyor.
Çerinin kuzeni Veri.
E, çeriden daha lezzetli, kaliteli domates yirmi beş liraya satışta Diyarbakır'da. Kendi bahçemizin. Diyarbakır Araştırma Hastanesi'nin karşısında üç kuyularda kendimiz yetiştiriyoruz. Dolmalı kabak, taze dolmalı kabak.
Ya.
Ürünler bu, bu kadar yetiştikten sonra koparıyoruz bahçede. Çünkü acemi yeni gelinler oluyor. Dolmayı yapmayı bilmeyenler şöyle kesiyorlar. İkiden ortaya bölmeye gerek yok. Kesiyorlar, içine oyup dolmalarını yapıyorlar. Şimdiden afiyet olsun. Kesiyorlar, içine oyup doldurup dolmalarını yapıyorlar.
Çok teşekkür ederim. Kaça veriyorsunuz kilosunu?
Şu an kilosu yirmi lira. Evet.
İsminiz neydi?
Uğur ben.
Uğur'un sergisine uğrayın arkadaşlar.
Uğur.
Gerçekten çok uygun.
Evet.
Her şeysi de çok güzel. Bakın domateslere. Domatesler de harika.
Pembe domatesler, lezzetli domatesler.
Elma gibi domatesler. Teşekkür ederim Uğur.
İyi günler diliyorum. Şimdiden herkese afiyet olsun, iyi günler.
Bol kazançların olsun. Çok sağ ol.
Sağ olun efendim.
Dolmalık biberler gerçekten de çok güzel. Alırken şöyle üç burunları almayın diyorlar. Daha geç pişermiş. Dört burunlar daha yumuşak ve daha lezzetli oluyormuş. Öyle diyorlar. Ben hiç denemedim. Bunlar dört burunlu daha lezzetli olduğunu söylediler. Bunlardan biraz alıyorum. Bakar mısınız? Çok güzel. Pirinç çok değişik bir pirinç. Karaca pirinciymiş. Diyarbakır'ın yerli pirinçlerden. Yuvarlak yuvarlak taneli. Kilosu seksen liraymış. Belki de çok lezzetli olabilir pilavı. Gerçekten pazar çok güzeldi. Her şey istemediğimiz kadar çok ve dolu. Tekrar görüşmek üzere. Sağlıklı kalın. İyi günler. Diyarbakır halkına da, değerli pazarcılarına da çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. İyi günler.